Selamünaleyküm değerli dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, sevgili arkadaşlar, bu e, depremden sonra e, bayağı bir süre ben e, video yüklemedim. Üzüntüden e, şöyle söyleyeyim, gerçek söylüyorum, üç gün kadar doğru dürüst uyku uyuyamadım ben. <clears throat> Yani herkes e, ne kadar etkilendiyse ben ondan şöyle söyleyeyim biraz daha fazla etkilendim. Deprem haberini ilk aldığımda ben gece kalktım, Rize'deki evimde yatıyordum. Ee, bir iki saniye kadar e, şey sallandı, ev sallandı. Dedim acaba e, bizim e, yattığımız ev, yattığım oda şey, e, yerler karton perli. E, dedim acaba o mu sallandı, birisi gezdi de mi sallandı? Bir iki saniye kadar sallandık sevgili arkadaşlar. Ondan sonra deprem olduğu haberini aldım. Tabii ki e, internete girdik. Baktık ki dünya yıkılmış. Çok büyük bir deprem olmuş Türkiye'de. Tabii şok olduk sevgili arkadaşlar. Dedim acaba bir yanlış bir şey mi var? Yani yan, yalan bir haber mi yaydılar acaba internette? Yani bu kadar büyük bir depremin olacağını ben tahmin etmiyorum. Yani bilmiyordum, bilgim yoktu. Deprem olacağından falan bilgim yoktu ama bu kadar büyük bir depremin olması Türkiye'de şaşırttı beni yani. Ondan sonra tabii bütün kanallarda e, şey yapmaya başladı, oynamaya başladı. Büyük deprem oldu Kahramanmaraş merkezli. İşte altı nokta sekiz büyüklüğünde. E, ondan sonra yani çok üzüldüm ben yani. Dedim ki ne yapayım yani, hemen arabaya atlayıp oraya mı gideyim, orada oraya yardım mı edeyim diye aklımdan geçti birkaç gün dedim. Daha sonra tabii ki o kararımı gerçekleştirmedim, gitmedim oraya. Tabii ki yani çok üzüldüm ben ya. Üç gün boyunca benim gözüme uyku girmedi sevgili arkadaşlar. Derinden sarstı bizi. Ben çok üzüldüm yani, çok aşırı şekilde üzüldüm. Sanki benim kardeşlerim orada vefat etmiş gibi çok üzüntü içerisine girdim. Üzüldük tabii. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Yani biz öyle bir milletiz ki gerçekten öyle bir organize oldu ki Türk milleti, sanki şöyle bir şey, yani sanki onlara haber verilmiş, böyle bir şey olduğu zaman hemen bunları yapın diye bir haber verilmiş gibi öyle bir organize oldu ki Türkiye, yardımı oraya yığdılar. Bütün yani fazlasından, e, gerekenden fazlasından ne gerekiyorsa giysisinden yiyeceğine kadar, işte Giyeceğine kadar, suyuna kadar böyle bir şey ben görmedim. Yani bu beni çok duygulandırdı. Yani helal olsun dedim. Ulan Türk milletinin helal olsun dedim. Biz böyle bir milletiz. Yani ben devamlı videolarımda söylüyorum bizim nasıl bir millet olduğumuzu, Kurtuluş Savaşı zamanında hangi ruhla bu ülkeyi kazandığımızı, birimizin başına bir şey geldiği zaman, bir kardeşimizin başına bir şey geldiği zaman neler yapabileceğimizi, hiçbir şeyden hiçbir şeyden korkmadan, hiçbir şeyi düşünmeden nasıl organize olup insanlara yardım edebileceğimizi ben devamlı bu ruhu anlatmaya çalışıyorum sevgili arkadaşlar videolarımda. Yani gerçekten beni etkiledi yani Türk milleti ulan dedim helal olsun size. Kamyoncusundan, taksicisinden, minibüsçüsünden, Akut'undan, Kızılay'ından, işte AFAD'ından, e, Ahbap'ından bütün herkes e, organize oldu ve çok büyük bir yardımı oraya üç günde yığdılar. Yani helal olsun. Buradan e, bir, tabii ki gönlümüz hep oradaydı. Gidemedim ama gönlüm hep oradaydı. Üç gün boyunca ben doğru dürüst uyku uyuyamadım sevgili arkadaşlar. Gerçek diyorum yani haberlere bakamıyordum o derece. Beni üzdü yani benim, benim başıma bir şey gelmiş gibi derinden üzüldüm yani. Televizyon izleyemedim. Yani öyle bir organize olduk ki çok büyük bir deprem geçirdik. Kahramanmaraş merkezli bir deprem geçirdik. on bir ilde hissedildi. Yani şöyle diyorlar, iki yüz elli bin kişi civarında e, ölü olduğundan şüpheleniliyor. Şu anda rakam nedir ben bilmiyorum ama bundan e, nasıl söyleyeyim? Deprem olduktan e, aşağı yukarı on gün sonra böyle bir rakamdan bahsettiler. Kesin olmayan bir rakam ama böyle bir yani büyük çapta olduğunu söylüyorlar. iki yüz elli bin kişinin vefat ettiğinden şüpheleniliyor. Şimdi, şimdi daha henüz ben onu araştırmadım. Yani kesin rakamlarsa açıklandı mı bilmiyorum. Buradan ne kadar depremde hayatını kaybeden insan varsa, vatandaşımız varsa başı sağ olsun, başımız sağ olsun hepimizin. Ben de aşağı yukarı bir ay video yüklemedim. Depremden sonra doğru, hiçbir şey yüklemedim ben. Depremle alakalı ilk videom bu arkadaşlar. Yani böyle bir şey ben görmedim. Yani çok büyük bir felaket geçirdik. Çok büyük bir olaydır bu. Yani başımıza gelen en kötü olaylardan, Türkiye olarak başımıza gelen en kötü olaylardan. Yani doksan dokuz depremini yaşamış bir insanım. Orada değildim ama doksan dokuzda o depremi e, Türkiye'deydim tabii ki. Yani o, o depremi çok büyük bir deprem olarak biliyorduk. Yani bu onun doksan dokuz depremi bu depremin yanında hiçbir şey değil yani. on bir ili kapsıyor. Aşırı büyük bir deprem. Sevgili arkadaşlar. Ülkemizin başı sağ olsun. E, vefat edenlere Allah rahmet eylesin. İnşallah e, mekanları cennet olur. Gece uykusunda e, depreme yakalanıp vefat ettiler, can verdiler. Çok üzgün, yani kötü bir durum. Orada e, tabii ki yani ulaşılamayan yerler oldu. E, deprem olup e, orada kurtarılamayan yerler oldu. Yani bu üzücü bir durum. Yani bir insanın orada e, can verdiğini, can vereceğini bilip ona yardım edememek, hem orada olan insanlar için diyorum, hem e, orada olmayan insanlar için bizi tabii ki derinden üzdü bu. Keşke ben de orada olsaydım da ben de yardım etseydim, oraya kendimi adasaydım, orada bir insanın canını kurtarsaydım, orada insanlara yardımcı olsaydım, elimden geldiği kadar hizmet etseydim, bu benim için büyük bir şeref olurdu ama Yaradan'ım nasip etmedi, ne bileyim, gidemedik. Bir türlü gidemedik. Üzüntüden ne yaptığımızı bilmiyorduk zaten. Burada dua ettik yani televizyonda izlediğimizde sanki televizyon izlediğimizde, oradaki canlı yayınları izlediğimizde oradaki insanların kalbi sanki benim evimin içerisinde atıyormuş gibi. Yani benim üzüldüğümü sanki onların yüzünden okuyormuşum gibi böyle bir bağ oluştu. Yani ben bunları yaşadım. Kötü bir durum. Yani ülkemizde hiç kimsenin başının başına bir şey gelmesini istemeyen bir insanım. Bir olumsuzluk yaşanmamasını isteyen bir insanım. E, devamlı birliği, e, beraberliği, kardeşliği, e, birlik olmamız gerektiğini, muhabbetli, samimi olmamız gerektiğini savunan bir insanım. Bu kanalımın kuruluş sebebi de budur. Elimden geldiği kadar, elimden geldiği kadar e, mücadele veriyorum. Türkiye'nin birlik olması için, Türkiye'de insanların beraber kaynaşması için, kardeşliklerin, dostlukların devamlı var olmasını savunan bir insanım. Ben ve arkadaşlarım olarak bunun için mücadele vermekteyiz sevgili arkadaşlar. Yani e, ne söyleyeyim? Çok üzücü bir durum yani. Yaradan'ın başımıza böyle bir şey daha geç, e, yaşatmasın inşallah. Biz bundan çok üzülmüş insanlarız. Ülke olarak derinden yara aldık. İnşallah en kısa zamanda e, en kısa zamanda bunlar, e, bu yaralar sarılır ve e, eski mutlu halimize, e, huzurlu beraberlik içerisinde yaşayacağımız Türkiye'ye en kısa zamanda dönmemizi e, Yaradanımdan diliyorum. Orada e, kamyoncusundan oraya yardımları gönderen e, insanların e, arabalarını çok e, oraya yetişme babında, yetişme amacı için hızlı bir şekilde oraya varmaları, orada çalışan insanların birbirine kardeş olarak e, canlarını kurtardıkları, orada yaşanan sevinçler, üzüntüler hiçbir zaman unutulmayacaktır.
Yani bu üzücü bir durumdur. Yaradan'ın bir daha inşallah Türkiye'mize böyle felaketleri yaşatmaz inşallah. Duacıyız. Biz birlik olmamız gerekir. Beraber olmamız gerekir ve dost olup bu ülkede güzel bir şekilde yaşamamız gerekir. Üzüldük. Ne diyelim? Yaradanımıza dua ediyoruz. İnşallah e, sağ, sağ oradan kurtulan insanların çocuklarımıza, e, annelerimize, bacılarımıza, amcalarımıza, abilerimize orada e, daha e, inşallah e, işlerini bulurlar. E, tabii ki hayatlarını idame ettirmeleri için şey gerekir. E, tabii ki çalışmaları, ekonomik bir özgürlüğe kavuşmaları gerekir. İnşallah en kısa zamanda işlerini kurarlar. Nerede çalışıyorsalar, esnafsa yine esnaflığına devam ederler. Memursa memuriyetine devam ederler. Allah'ın izniyle normale dönüp <clears throat> bundan sonra birlik, beraberlik içerisinde bu ülkede yaşamamızı Yaradanım hepimize nasip eder. Ne yapalım? Allah rahmet eylesin diyorum. Ölenlerimize, sağ kalanlarımıza da e, yardımcıları olsun diyorum Yaradanımın. E, herkese hayırlı akşamlar diyorum sevgili arkadaşlar.